Galaxy S altı daha hızlı performans ve artırılmış pil ömrü sunuyor. Teknik özellikler için cihazı daha yakından inceleyelim. S altı on dört nanometre işlemci teknolojisine sahip dünyadaki ilk telefon. Bu da daha düşük güç tüketimiyle daha yüksek performansa olanak sağlıyor. Oyun açısından bakacak olursak sekiz çekirdekli işlemcinin iş başında olduğunu görebiliriz. Bu gördüğünüz grafikler bakımından oldukça karmaşık bir oyun. Ancak S altının hızı sayesinde görüntü kayması veya takılması olmadan oyunun tadını çıkarabiliyorum. Telefonunuzun optimize olduğundan emin olmak istiyorsanız akıllı yönetici RAM açısından size hangi noktada olduğunuzu gösteriyor ve pil ömrü ile telefon güvenliği hakkında bilgi veriyor. Ayrıca S altı gerçek zamanlı koruma ile güvenli bir kullanıcı deneyimi sunuyor. Samsung mobil hayatınızı bir sonraki seviyeye taşıyor. Hızlı şarj sayesinde telefonu sadece on dakika şarjda tutarak dört saat kullanabilirsiniz. Samsung aynı zamanda ultra güç tasarrufu modu özelliğini geri getirdi. Bu önceki modellerin en sevilen özelliklerinden biriydi. Süper şarj teknolojisinin bir parçası olan yerleşik kablosuz şarj özelliğiyle telefonunuzu kablo derdi olmadan şarj edebilirsiniz. Telefonunuz W P C ve P M A uyumludur, yani çoğu kablosuz şarj istasyonunda şarj edebilirsiniz. Samsung telefonunuzu evden uzaktayken şarj etmeniz gerektiğinde kullanabileceğiniz oldukça şık bir pil paketi sunuyor. Bunun yanı sıra S altı alışveriş de dahil birçok kolaylığı beraberinde getiriyor. Samsung Pay özelliği ile N F C, M S D ve barkod sistemlerini kullanarak güvenli bir şekilde iletişim imkanı sağlıyor. Yani mobil ödeme artık çok daha kolay. S altı hakkında daha fazla bilgi edinmek için cihaz tasarımı ve kamera özellikleriyle ilgili videolara göz atın. Teşekkürler.